Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte World Soccer Champs oynuyoruz. Ve World Soccer Champs'te bugün en sevdiğim ilk on bir rebuild yapacağız. En sevdiğim oyuncular rebuild yapacağız daha doğrusu. İşte ekranlarda benim en sevdiğim oyuncular. Ee, dört üç oynayacağım. Ronaldo, Messi, Haaland, Valverde, Modric, De Bruyne, Rudiger, Robertson, Van Dijk, Arnold, Neuer, Neymar, Vinicius Junior, Zlatan İbrahimovic, Pedri, Dries Mertens, Sergio Ramos, De Ligt, Nuno Mendes ve son olarak da Sergio ve Fernando Muslera. Ee, benim en sevdiğim takım Galatasaray ve Real Madrid olduğu için zaten çoğunlukla oyuncular Galatasaray ve Real Madrid'den. Yani Galatasaray Real Madrid'den derken yani Real Madrid'den iki tane oyuncu var. Galatasaray'da iki tane oyuncu var. Daha çok Real Madrid'de oynamış veya hala oynuyor durumda olan oyuncular var. Neyse, üç tane hedefimiz var bu videoda. Birincisi İngiltere Ligi'ni kazanmak. Premier Lig'deyiz. Bournemouth'un üzerine kurdum kendimizi. İngiltere Premier Ligi kazanmak. Ee, sonra Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak. Ee, pardon, beş hedefimiz var burada. Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak. Ee, Şampiyonlar Ligi'nde değiliz lan biz. Hayda. Lan şamp iki sezonluk olacak bu arada. O zaman. O, o zaman iki sezonluk olacak. Hedefimiz Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak. E, ligi kazanmak. E, Ballon d'Or kazanmak. E, Premier Lig'de e, veya Şampiyonlar Ligi'nde gol kralı çıkartmak. E, ve bir de bir de hedefimiz ne olsun acaba? Bir de merak ettim ya. Ha, F A Cup veya Karabağ e, Kapı kupasını kazanmak. Bu beş tane hedefimizi acaba başarabilecek miyiz? Ee, ya gol kralı ya da Şampiyonlar Ligi'nde ya asist kralı ya da gol kralı e, hem lig için. Yani fark etmez yani. dört tane hedef var ya e, dördüncü görevde. Ondan bir tanesi olsa bile yeter. O zaman ben e, Ocak ayına simüle edip geleceğim. Maalesef ki Bournemouth'u Şampiyonlar Ligi'ne koyamıyoruz. Bu oyunda öyle şey yok. FIFA'da bildiğiniz gibi koyabiliyorsunuz istediğiniz takımı. Ancak maalesef ki Bournemouth'u koyamıyoruz. O zaman e, Ocak ayına gidip videoyu başlatacağım. Evet arkadaşlar, Ocak ayına geldik. E, gördüğünüz gibi takıma bakalım. doksan Erling Haaland var. seksen yedi Vinicius Junior var. Vinicius Junior Ronaldo reytingini geçmiş. O yüzden herhalde oynatılmış. Valverde seksen yedi olmuş. Ee, diğer kalanlar da aynı reytingde kalmış. Ligdeki durumu e, görmeye hazır mıyız? Acaba şampiyonluk gelir mi? Bakalım ligdeki duruma. Ve şampiyon gidiyoruz. Daha doğrusu birinci gidiyoruz. elli iki puanız lan. Bir beraberlik, bir mağlubiyetimiz var.
Oha, Chelsea'ye kaç puan fark atmışız? on beş puan fark atmışız Chelsea'ye. As kralı var mı? Yok. Biraz farkla Erling Haaland var. Gol kralı yirmi dört golle Lionel Messi. En yakın takipçisi Erling Haaland. O da bizden on beş gol. Ee, üçüncü ise Darwin Nunez on bir gol. Bence artık Messi olur. Gol kralı, bir görevimizi tamamlamış oluruz herhalde. <clears throat> Bu arada Erling Haaland'ın değeri ne kadar yükseldi? doksan milyon, yüz doksan dokuz milyon olmuş. dokuz milyon <laughs> yükselmiş değeri. Acaba Erling Haaland, yani şimdi alabileceğimiz, Ballon d'Or alabilecek zaten üç kişi var. Erling Haaland, e, Lionel Messi, De Bruyne. Yani bu üçünden başka bence Ballon d'Or alan çıkmaz yani bu takımdan. Eğer bu takımdan alırsak. Alınırsa. Neyse arkadaşlar, o zaman ben sezon sonuna e, gidip video e, atacağım. Evet arkadaşlar, hedeflerimizin birinden e, F A Cup ve Carabao Cup vardı. Şimdi Carabao Cup finaldeyiz. Manchester City Dortmund. Yenebilir miyiz? Haaland'lar yok. T K Tito diye birisi oynuyor Haaland yerine. Hadi. bir sıfır yeniliyoruz. bir sıfır yenildik. Aa! Carabao Cup ve F A Cup'ı kazanmak hayalimiz gitti. F Carabao Cup bir de gelen sezon kazanabiliriz. F A Cup'ı bari bu sezon kazanalım da. Gol kralı oldu mu? Vinicius aynen olmuş gol kralı. Asist kralı maalesef ki Messi. Ortak maalesef. Ortak fark atılmamış. F A Cup beşinci turda Salford City buradaymış. Oha. Şimdi işte Konferans Ligi son altıları belli oluyor. Ee, hemen F A Cup maçına geçelim. Mi acaba? Bu arada Crystal Palace'ı dört beş sıfır yendik. Ligde gol kralı Lionel Messi otuz dört gol. Oha. yetmiş altı puandayız ligde. Oha abi, ne yapıyoruz? Tamam, bu F A Cup beşinci tur. Bunu simüle ediyoruz ve videoyu durdurup sezon sonuna geçiyoruz. F A Cup finaline geçiyoruz yani. iki sıfır ve F A Cup'ta çeyrek finale geçiyoruz. Gol kralında Edouard. Vinicius Junior'la aynı goldeler. Asist kralı Erling Haaland üç asist, Bruno Fernandes beş asist. Şampiyonlar Ligi oynanıyor. Maalesef ki biz yokuz. Başakşehir Twente'yi eledi. Başakşehir çeyrek finalde. Şimdi F A Cup F A Cup yarı finalindeyiz. Aa, F A Cup yarı finaline çıkmışız abi biz. Rakibimiz de Brighton'mış. Neyse o zaman ben F A Cup finaline kalırsak F A Cup finaline gidiyorum. Kalmasak da e, direkt sezon sonuna geçiyorum. Ve arkadaşlar ligin son haftasındayız. F A Cup yarı finali, çeyrek finalindenmiş bu arada Brighton rakibimiz. Onu eledik. Ama F A Cup yarı finalinde Tottenham geldi ve bizi bir sıfırlık skorla eledi. Maalesef ki elendik. Şimdi ligin son haftasını iki bir yendik. Ve ligi şampiyon olarak bitiyoruz. yüz dokuz puan gibi bir ezici puanla ligde şampiyon olduk. İşte bu. E, gol krallığında otuz dokuz golle Messi, asist krallığında maalesef yokuz. Bu, bu arada da beş görevden ikisi tamamlanmış oldu bu sayede. Yani ki o da işte e, gol kralı çıkart ligde ve Şampiyonlar Ligi'nde. Onu çıkarttık. Sonra e, şeyi kazan, Şampiyonlar Ligi'ni kazanamadık. Sonra Premier Ligi kazan, onu tamamladık. Yani üç tane görevimiz kaldı. Ballon d'Or kazanmak, F A Cup, Karabağ ve F A Cup ve Karabağ Cup'ı Cup'ı kazanmak ve bir de Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak. Şimdi işte F A Cup'ı Tottenham kazandı. Villarreal kazandı Konferans Ligi'ni. Avrupa Ligi'ni Arsenal kazandı. Ve Şampiyonlar Ligi'ni Real Madrid kazandı. Gol kralı Karim Benzema. Asist kralı Jamal Musiala. Real Madrid'de zaten gördüğünüz gibi Kulüpler Arası Dünya Kupası'nda kazandı. Şimdi Dünya Kupası başladı. Arjantin gruptan çıkamamış. Portekiz yarı finalde. Portekiz yarı finalde, çeyrek finalde az önce. Rakip Polonya Portekiz'in. Portekiz elendi Polonya'ya. Şok. Üçüncülük maçı Portekiz dördüncü oldu. Belçika üçüncü oldu. Final Polonya Fransa ve Fransa birinci oluyor. Dünya Kupası'nı kazanıyor. O zaman ben yeni sezona geçip video atacağım. Ve arkadaşlar bir görevi daha tamamlıyoruz. Yılın oyuncusu ödülü Kevin De Bruyne'e gidiyor. Haaland'a gitmedi hayret. Ve bir görevi daha tık atıyoruz. Son iki görevimiz kaldı. Karabağ Cup ve F A Cup'ı kazanmak. Bir de Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak. Kevin De Bruyne Ballon d'Or'u kazanıyor. Messi kırk sekiz gol atmış geçen sezon. Gelen teklifler Tottenham, Benfica, Irak. Ne alaka? Tekliflere, teklifleri reddediyoruz. Ve yeni sezona geçiyoruz. Acaba hangi oyuncular futbol bıraktı? Hangileri reytingi arttı? iki bin yirmi üç iki bin yirmi dört sezonu ligi kazan diyor. Şampiyonluk istiyor yönetim. Zaten kazanırız bence. Çünkü yani Şampiyonlar Ligi'ni kazanırsak ligde kazanmalıyız bence illa. Çünkü geçen sezon Şampiyonlar Ligi'nde yoktuk. Burayı kazandık.
Neyse. beş milyon arttı. Bize bütçe lazım değil. İbrahimovic oldu. kırk bir yaşında bıraktı. Michael Smith geldi. Sergio Ramos otuz yedi yaşında bıraktı. Adam Sanders geldi. Muslera otuz yedi yaşında bitirdi maalesef ki. Onun yerine e, Stefan e, Taylor geldi. Dries Mertens otuz altı yaşında bitirdi kariyerini. Oha. Onun yerine William Tapia geldi. Ve işte böyle durum. Vinicius seksen sekiz olmuş. Messi doksan, seksen dokuza düşmüş. Kaptan olduğu için doksan. Erling Haaland doksan bir olmuş. Modric seksen altıya düşmüş. Valverde seksen sekiz olmuş. Ee, Arnold seksen altı olmuş. Neuer seksen altıya düşmüş. William Smith of abi dört oyuncu bırakmış, yapma. Pedri seksen sekiz olmuş. Artık Pedri şeyin yerini kaptı. Lan bu böyle olmalı. Hemen bunu düzenleyelim. Ve işte durumlar böyle. Pedri seksen beşten seksen sekize yükselmiş. Nuno Mendes seksenden seksen üçe yükselmiş. Delay seksen dörtten seksen altıya yükselmiş. yükselmiş. İşte durumlar böyle. Şampiyonlar Ligi derken Süper Kupa final. Hemen bunu simüle edelim. bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır. üç sıfır, dört sıfır kazanıyoruz. İşte bu. İntikamı aldık da Tottenham'dan. İki tane görevimiz kaldı. İşte kazandık bunda. on boxer verdi. Neyse. on box verdi daha doğrusu. Avrupa Süper Kupası'nı Real Madrid kazandı. Bunu da geçelim. Karabağ ilk tur. O zaman Ocak ayına simüle edelim. Hatta e, grupları öğrenmeyi simüle edelim. Grupları öğreneceğiz. Onda video atacağım. Evet arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi grupları belli oluyor. Biz C grubundayız. Hemen gördük. Şöyle. Bizim grubumuzda Dortmund geliyor. İkinci kurada Manchester City, Chelsea, Atletico Madrid. Bizim gruba Villarreal. Kolay rakipler geliyor bizim gruba. Çıkarız bence. Ve artık Fenerbahçe grubuna, o ölüm grubuna düştü Fenerbahçe. Dinamo Zagreb. Ve başka da Türk takımı yok. Bodo Glimt falan var. Fenerbahçe'nin ölüm grubuna düşmeyi çok kötü oldu. Real Madrid, P S G, Napoli, Fenerbahçe çok zorlu gruba düştü bence Fenerbahçe. Neyse arkadaşlar, o zaman Ocak ayında simüle edip geliyorum. Evet arkadaşlar, Şampiyonlar Ligi'nde gruplarda altıncı maç simüle ediyoruz. Villarreal karşısında üç sıfır aldık. Ve Şampiyonlar Ligi gol kralında o Sadio Mane var. Messi bir golle kaçırmış. Asist krallığı yok kimse. Ve gruptan namağlup birinci çıkıyoruz. Fenerbahçe'nin grubuna bakmaya düşündüm ve bir puan toplamış. Acaba onu kimle almış? P S G Avrupa Ligi'ne düşmüş. Oha.
Ve e, işte reytingleri göstereceğim. Vinicius seksen dokuz. Hemen bunu basalım. Vinicius seksen dokuz olmuş. Haaland doksan iki olmuş. Pedri seksen dokuz olmuş. Valverde seksen dokuz olmuş. Rudiger seksen sekiz olmuş. Arnold seksen yedi olmuş. Yedeklerde e, Norman de seksen dört olmuş. Başka da Tapia yetmiş dokuz muydu ya da yetmiş dokuz olmuş. İşte böyle Premier Ligi de göstereyim. Bir de Karabağ finaline e, kalırsak geçelim. Premier Lig'de de e, yirmi bir maçta elli sekiz puan toplamışız. Arsenal'a on üç puan fark atmışız. Herhalde bu yılda şampiyonuz. O zaman Karabağ e, Kup, Cup finaline kalırsak onu göstereceğim. Ve arkadaşlar Karabağ Cup finalindeyiz. Rakibimiz Manchester City. Geçen sezonda rakibimiz Manchester City'ydi. bir sıfır yenilmiştik bildiğiniz gibi. Görevimiz Karabağ Cup ve F A Cup kazanmak. Hadi maça başladık. Hayır. Yes, iki bir. Tapia. Abi sessizlik orada orada bir seksen birde Ronaldo attı. yüz yirminci dakikada Tapia attı. İşte bu be Tapia. İşte harikasın Tapia. on sekiz yaşındaydı galiba ve F A Cup'ı kazanıyoruz. Karabağ Cup pardon, F A Cup'ı daha kazanmadık. Tapia'yı hemen bakalım. Tapia kaç rating? Merak ettim. Tapia seksen rating orta saha. Abi F A Cup görevimizin yarısını tamamlandıran Tapia işte burada. Ee, Haaland doksan iki olmuş. Vinicius Junior zaten seksen dokuzdu. Gelişen yok ya. Nuno Mendes seksen beş olmuş. De Ligt seksen yedi olmuş. Ee, bu arada F A Cup şimdi maçı var. Şampiyonlar Ligi'nde de son altıdaki rakibimiz Barcelona. F A Cup beşinci tur. Fulham'a karşı oynuyoruz. Hadi. Hayır. bir bir. Penaltılarda beş üç geçtik Fulham'ı. Abi biz Fulham'a böyle yani zorlamamalıyız bence. Fulham'ı kolayca yenmeliyiz yani. Yani zorlamamalıyız. beşinci turdan galiba sonra son on altı geliyor. Galiba aynen. Şimdi Premier Lig'de Brentford. Sümle ettik. bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır yendik. Hadi. Ligde yirmi yedi hafta oynamışız. Şimdi Barcelona maçı oynuyoruz. Yenebilir miyiz? Hedefimiz arasında Şampiyonlar Ligi vardı. İlk maç Camp Nou'dayız. Spotify Camp Nou. Aa, bir sıfır yenildik Ansu Fati'nin golüyle. Yapma abi. İngiltere'de yenmemiz lazım.
Of abi üç tane Türk temsilcisi varmış konferans liginde. Karabağ, Beşiktaş, Trabzonspor. Trabzonspor Saint Louis'e elenmiş ama Beşiktaş Sturm Graz'ı bir toplam skorda bir sıfır yenmiş. Karabağ ise beş üç Union Berlin'i geçmiş. Union Berlin'i iyi geçmiş ya Karabağ. Neyse şimdi Manchester United maçı var. Ligdeki yirmi sekizinci hafta. Premier Lig'deki yirmi sekizinci hafta bir sıfır, iki sıfır, üç sıfır, üç bir yendik. İşte bu. Video on altı dakikaya doğru gidiyor. Ve şimdi Barcelona ikinci maç. Barcelona kat, kat daha güçlüyüz ama Spotify'da Spotify Camp Nou'da bir sıfır yenilmiştik. Şimdi İngiltere'deyiz. Hayır, bir sıfır. Abi elendik Barcelona'ya. Abi ben bunu kabul etmem. Çünkü oyun işte kabul etmiyorum. Çıkıp yeniden gideceğim. Arkadaşlar ben çıkacağım dedim ama çıkmak istemedim. Devam et tuşuna bastım. Devam ete basılı bastım, tuttum. Ama oyundan attı beni. <laughs> Ya da bu da bir şansmış demek ki. <laughs> Yeniden oynuyoruz Barcelona maçını. Nasıl oluyor anlamadım. Ay, bari bunu geçelim ya. Hadi. Hayır. Hayır. Bunu da elendik abi. Bu sefer kendim çıkıyorum ama. Arkadaşlar çıktım, yeniden girdim. Artık bu son. Bunu elenirsek artık elenmiş sayılıyoruz Şampiyonlar Ligi'nden. Sümlettik. Gözlerimi kapadım. üç, iki, bir. Gözlerimi açtım. Penaltılarda geçtik, işte bu. Hadi be. Penaltılarda eliyoruz. İşte bu be. İşte bu. Oh, rahatladım bir. Şimdi rakibimiz Inter. Şampiyonlar Ligi'nde Inter maçına gidelim. Ve arkadaşlar şimdi Şampiyonlar Ligi ilk maç Inter'le oynuyoruz. Deplasmandayız, İtalya'dayız. Kat be kat daha güçlüyüz. Biz seksen yedi doksan doksanız, onlar seksen üç seksen iki seksen altılar. Mantıken elememiz gerek. Ama Barcelona'da öyle oldu. bir sıfır, iki sıfır, iki sıfır deplasmanda yendik. Herhalde eledik, yarı finaldeyiz herhalde. Konferans Ligi'nde of abi Beşiktaş ve Karabağ eğlendi. Kopenhag penaltılarda elendi. iki sıfırda toplamda Karabağ elendi. Gol krallığı Trabzonspor'da Maxi Gomez var Türkiye'den. Asist krallığında ise Abdülkadir Ömür var. Marko Jankovic var Karabağ'dan. İşte durumlarda böyleymiş. Maalesef ki elendiler. Şimdi Premier Lig otuz üçüncü hafta var. Crystal Palace'a karşı bir sıfır, üç, dört sıfır, beş sıfır yendik. Messi hat-trick yaptı. Gol kralında kırk dört golde Messi var. Asist krallığında yirmi sekiz asistte Odegaard var.
Ligi kazandık işte bu. otuz üç maçta doksan dört puan mı? Vinicius'u hemen iyileştirelim şöyle. Bunu da fullleyelim. Vinicius doksan olmuş. Oha. Arnold seksen yedi olmuş. Normalde seksen beş olmuş. İşte durumlarda böyle. Şimdi Inter ikinci maç. İngiltere'deyiz. Kendi evimizdeyiz. bir sıfır. Toplam skor üç sıfır. Inter eliyoruz. Şampiyonlar Ligi yarı finalindeyiz. Arsenal Bayern Münih'i elemiş. Manchester City Leipzig'i elemiş. Real Madrid Napoli'yi elemiş. Ee, Avrupa Ligi yarı finaldeki isimler ise Tottenham, Milan, Atlanta, Atletico Madrid ve Arsenal geliyor bize. Rakip değil, Real Madrid gelmiş. Arsenal gördüm orada. O zaman maça gidelim biz. Ve arkadaşlar Şampiyonlar Ligi ilk maç Real Madrid'le oynuyoruz. Santiago Bernabéu'dayız. Real Madrid'in gücü seksen altı, seksen yedi, seksen beş. Bizim gücümüz seksen yedi, doksan, doksan. Ee, deplasmandayız. İspanya'dayız. Hadi yenelim. Hadi yenelim. bir sıfır yeniliyoruz. bir sıfır yenildik deplasmanda, yapma. İkinci maça geçiyoruz o zaman. Maalesef yenilmeyelim. Şampiyonlar Ligi görevlerimizden biri. Premier Lig'de West Ham var. Onu eleyecek, onu yenecek miyiz? iki sıfır. üç sıfır yendik. otuz yedinci maçmış bu arada bu. Messi gol krallığında kırk sekiz gol atmış. Asist krallığında yirmi bir at, otuz, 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 ne? Oha. Şimdi Şampiyonlar Ligi'ndeyiz. Kendi evimizdeyiz. Rövanş maçı, ilk maçı bir sıfır yenilmiştik. Ve iki sıfır, oha. üç bir, dört bir. dört bir eledik Real Madrid'i. Toplam skor dört iki. Finalde rakibimiz Manchester City. Lionel Messi gol kralı. As kralı Odegaard on asist. Odegaard ne yapıyorsun sen artık? Avrupa Ligi finali Atletico Madrid Tottenham. Federico Valverde sakat. Onu düzenleyelim. Şimdi ligdeki son maç. otuz sekizinci maç. Zaten ligde şampiyonuz. Liverpool deplasmanındayız. iki sıfır, üç bir. üç bir yendik ve ligi yine şampiyon olarak bitiriyor, bitiriyoruz. yüz dokuz puanlı. Geçen sezonda yüz dokuz puanlı bitirmiştik. Şimdi F A Cup final ve Şampiyonlar Ligi final. İkisi de Manchester City ile. Abi çok heyecanlı. F A Cup final görevlerimizden biri. bir sıfır, bir bir, üç iki, üç üç, dört üç. dört üç kazanıyoruz F A Cup'ı. İşte bu. Bir görevimizi tamamlıyor. dört görev tamamlamış olduk ve sona bir görev kaldı. O da Şampiyonlar Ligi'ni kazanmak. Gol kralı F A Cup'ta Lionel Messi yedi gol. Asist kralı F A Cup'ta Muhammed Salah dört asist. O Muhammed Salah almış. Şey, Manchester City. Konferans Ligi'nin kazananı Atletik Bil-, Atletik Bilbao. Avrupa Ligi'nin kazananı Tottenham. Harry Kane asist gol kralı. Richarlison asist kralı.
Ve şimdi Şampiyonlar Ligi finalindeyiz. Manchester City Dortmund. Görevlerimizden biri. bir bir. iki bir kazanıyoruz işte bu. ellinci dakikada Lionel Messi, yetmiş dokuzuncu dakikada Kevin De Bruyne'in gollarıyla Şampiyonlar Ligi'ni kazanıyoruz. Gol kralı Lionel Messi, asist kralı on asistle Odegaard. İşte bu be. Şampiyonlar Ligi'ni kazandık. Ve görevlerimizi yerine getirdik. Bütün görevleri tamamladık. Şimdi Kulüpler Arası Dünya Kupası'ndayız. Onu da kazanır mıyız acaba? Hemen bu maç simüle edelim. Sonra oyuncu reytingleri diyelim. Ee, en güçlü işte oyuncunu falan, falan diyelim. Ve sonra da final oynayıp Ballon d'Or kim kazandı ona bakalım ve videomuzun sonuna gelelim. iki sıfır yendik. Şimdi bu arada son maç bu. Flamengo ile oynuyoruz. Reytingler Messi doksan, Vinicius Junior doksan olmuş, Haaland doksan iki olmuş, Pedri doksan olmuş, Valverde seksen dokuz olmuş, Rudiger seksen sekiz, Arnold seksen yedi, Van Dijk seksen dokuz, Robertson seksen altı, Neuer seksen altı, Neymar seksen dokuz, Ronaldo seksen iki, Smith yetmiş altı, Modric seksen altı, Ta Tapia bak, Tapia bizi Şampiyonlar Ligi'nden geçirdi. Şampiyonlar Ligi miydi? Karabağ Cup miydi? İşte, işte bize kupa kazandırdı. seksen bir olmuş. De Ligt seksen yedi olmuş. Oha. Hatta, hatta De Ligt şöyle Robertson'ı geçti. Nuno Mendes seksen altı olmuş. Adam iki sezonda altı rating gelişti arkadaşlar. Ya ben tavsiye ederim Nuno Mendes'i. Alın. İlla ki <laughs> ben benim de sevdiğim oyunculardan biri Nuno Mendes. Yani almanızı tavsiye ederim. Çünkü adam yani iki sezonda altı rating gelişiyorsa seksen altı oluyorsa bir de potansiyeli doksan sekiz. O zaman Kulüpler Arası Dünya Kupası finalde oynayalım. Flamengo'ya karşı Lionel Messi bir gol attı. Kevin De Bruyne bir gol attı ve iki sıfır. Bunu da bu kupayı da kazanıyoruz. Kazanmadık kupa bırakmıyoruz. Hemen geçe bas. Oyun niye dondu yine abi? Oyun çok donuyor. Neyse arkadaşlar ben o zaman sezon sonuna geçip geliyorum. Ve arkadaşlar geçen sezon yine Ballon d'Or'u bizim takımdan Kevin De Bruyne kazanmıştı. Bu sezon ise yine bizim takımdan Erling Braut Haaland kazanıyor. Ve bu arada şeyde kazandık yani Kulüpler Arası Dünya Kupası'nda kazandık. iki sıfır o video dondu. Ben o duraklatıp düzelttim. Bu sezon altı tane kupa kazanmışız abi. altı kupa ne demek? Messi bu sezon seksen gol atmış. Toplam kariyerimizde Messi yüz yirmi sekiz gol attı. En çok gol atan futbolcu oldu. Ee, en büyük galibiyetimiz dokuz sıfır Leicester City. En büyük mağlubiyetimiz iki sıfır Dortmund. yüz yirmi dört maç oynamışız. yüz on birini yenmişiz. yedisini berabere kalmışız. altısını yenilmişiz. dört yüz gol atmışız. elli gol yemişiz. üç yüz elli de averajımız var.
Ve gelen takımlar ise Manchester City, Benfica, Leipzig. Yani iyi sezon geçirdik. İyi e, video oldu bence. Videoda zaten yirmi beş dakika oldu. Baya uzun bir video oldu bu da. Neyse arkadaşlar, o zaman bir sonraki böyle e, serinin devamı gelmesi için bu videoya e, sizden yani iyi bir like sayısı bekliyorum. Hatta izlenirse, sevilirse devamı da gelecek. Neyse arkadaşlar, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşça kalın. Bay bay.